Sonrasında ne oldu Yasemin?
Sonrasında da işte akşam babam geldi, babama sordum, dedim ki bana dedim annem böyle, annem babaannemin üstüne attı tabii, ben söylemedim, babaannesi söyledi falan. Babam da dur direkt dedi ki tamam ben seni annenle tanıştıracağım. O da böyle karşıma tamam anneni göstereceğim sana diyeceğim. Ben bir daha bir şok yaşadım. Gerçek yani, evet gerçek, tamam seni annene götürüyorum. Öz bildiğim annemin yanında yani üvey annemin yanında öz anneme gideceğim. O da ona maruz oluyor, ben de ona maruz oluyorum. Şaşkınlık içinde.
Ve 12 yaşında.
Ve 12 yaşındayım.
Tam
Peki tut götür dedim yani. Hani gidelim göreyim tanıyayım.
Çok doğal bir şeymiş gibi bir de gelişiyor hayatında.
Hani çok doğal karşılıyorlar onlar. Aynen. Aldı babam beni ertesi günü. Tabii o Taksim'de oturuyordu. Biz o zaman Rumeli Hisarı'nda oturuyorduk. Taksim'de bir kapının önüne geldik. Kapıyı çaldı babam. Burası annenin evi dedi. Kapıyı çaldı. Ben hiç unutmuyorum. Babamın arkasına saklandım şöyle. Kafamı uzattım böyle, kapıyı açtı. Kapıyı açar açar açmaz işte o yastık meselesi oradan geliyor abla.
Evet.
Hani bir yastıkla karşıladı. Kapıyı açtı ve ağlıyor karşımda bir kadın ve benim kopyam. Ya birebir benziyoruz. O kadar benziyoruz ki diyemezsiniz yani başka birisi. Dedi ki ben bu yastıkla dedi hep seni hayal ettim. Bu yastıkta sen yattın. Bak bu senin terizin. Ben senin kokundan uyudum dedi.
Ya.
Bütün sen yokluğunda dedi. Lütfen dedi içeri gir. Girmem dedim kapının dışında. İçeri girmeyeceğim dedim. Sen beni neden bıraktın dedim. Sen beni niye terk ettin dedim. Kediler, köpekler bile ki anneleri çocuklarını bırakmıyorlar. Sen beni neden bıraktın? Baban kaçırdı. O dedi annen kaçırdı vesaire. Böyle geçişti. Tanıştık, bir sene görüştük.
Öğrendin mi neden?
Ha bir türlü ben onu çözemedim. Babam annemi suçladı, annem babamı suçladı.
Evet, ben de o dönem öyle biliyorum. İşte Yasemin'le biz o yaşlardan tanışıyoruz. 10-12 yaşlarında. Ya diyor bilmiyorum ki diyor yani hangisinde suç bulayım? Yani nasıl olmuştur acaba?
Çok enteresan ama.
Yani sen mi konuşsan? Nasıl öğrenebiliriz? Çok dertleniyorduk o zamanlar.
Tabii tabii. Ondan sonra
Sonra Yasemin annenle görüşmeye başladın mı?
tabii babaanneme gelip gitmeye başladı annem. Öz annem de gelip gitmeye başladı.
Peki öz annen evlilik yapmış mıydı?
O babamdan önce yapmış aslında, oradan bir abim zannedersem hani o abim vardı.
Hı hı. Abim vardı.
O abim de o evdeydi. Hatta dedim ki bu çocuğa bakmışsın, beni niye bırakmışsın?
Ve ne dedi sana?
Ondan sonra baban kaçırdı.
Baban kaçırdı.
Hı.
Baban seni yurt dışına götürdüğünü söyledi bana ve ben sana ulaşamadım dedi bana.
Evet. Ya.
Onun üzerine bir şey diyemedim. Sonra gelip gitmeye başladı babaanneme. Gelip giderken giderken okula gidiyorum, geliyorum. Arada biri geliyor beni görüyor. Babam alıyor ona götürüyor beni. O şekilde görüşmeye başladık. Tam böyle bir hani anne evet bu anne falan derken bir gün abim gelmiş, okuldan geldim. Abim oturuyor bizde. Babaanneme gelmiş ağlıyor. Ben de geldim, dedim ki niye ağlıyor, hani ne oldu? Nasıl söyleyeceğiz? Söyleyelim mi söylemeyelim mi falan oldular. Ne oldu dedim. Annemizi kaybettik dedi kardeşim dedi.
Allah Allah.
Ben şöyle bir baktım.
Ah canım.
İki damla gözyaşı aktı.
Ondan sonra arkamı döndüm çıktım. <laughs> Oyun oynadım sokakta.
O zaman kaç yaşındaydın?
O zaman da 13 yaşındaydım.
13, bir sene sonra.
Bir sene sonra.
Bir yıl.
Ay Allah ya.
Bir sene annesini görüyor.
O öldü. Sonra yine ben babaannemle yaşamaya devam ettim. Babaannem hastalandı. 15 yaşına kadar.
İşte o zaman babaanneyi
İşte
Hayat.
kaybettiğinde.
babaanneyi kaybettiğim zaman benim hayatım başladı. Zaten babaannem hep diyordu ki ben öldüğüm zaman anlayacaksın. Benim kıymetimi, hayatın çok zor bir hayat olacak. İnşallah karşına çok iyi insanlar çıkar yavrum. İnşallah çok iyi yerlere gelirsin diyordu bana. Ben anlamıyordum tabii. Aa, ne diyor babaannem diyordum. Çok seviyordu. Çok düşkündü bana çünkü. İşte babaannem ölünce ben çok kötü oldum ve gerçekten işte o zaman babaannem öldü. 2-3 gün sonra ben annemin evine gittim. Öz annemin. Acaba gerçekten öz annem de öldü mü diye.
Hı hı.
Onu aradım. Abimi aradım, ulaşamadım. Hani hiçbirisine ulaşamadım. Abin askere gitti annenin ölümünden sonra dediler. Hatta beni komşuları görünce Aliye'ydi benim annemin ismi, öz annemin. Aliye Hanım mezardan çıkmış gelmiş sanki. Bu derece benziyorsun kızım
O derece benziyor. Ay canım.
Evet.
dediler. Onun da öldüğünü anlayınca artık dedim çaresizim. Üvey anneyle babanın yanına gittim. Ondan sonra zaten lise çağları derken her şey bana batmaya başladı. Çünkü onun öğrendim her şeyi, ne olduğunu, ne bittiğini. Ne yaptıysa battı. 17-18 yaşına kadardı.
Yasemin ne yaptıysa zaten halihazırda.
Tabii.
Yani çok teşekkür ederim sana bizimle paylaştığın için.
Ama tabii bunların aralarında bir sürü şey oldu Aslı ama o kadar üzücüydü ve o kadar kırıcıydı ki çok kötü anılarım oldu. Onlardan sonra da zaten ben dedim ki ya ben evlenmeyeceğim. Bunlar çoluk çocuk bırakıyorlar yani. Allah'ım dedim ben evleneceğim zaman asla çocuklarım olursa öleceğimi bilsem annesiz babasız büyütmeyeceğim.
Annesi babası.
Çok büyük bir dua etmişim. Çünkü kendim bunu yaşadım.
Ay canım.
Allah'ıma çok şükürler olsun. Allah bana Yalçın'ı çıkarttı karşıma.
İyi ki de seni seven bir adam çıkarmış karşına.
Evet, evet.
Çok annem oldu, babam oldu, arkadaşım oldu, kardeşim oldu,
Gerçekten öyle.
Ne güzel.
her şeyim oldu.
Çok büyük.
O benim kocam, aşkım, her şeyim.
Canım.
Hayattaki tek tek insanım.
Ay canım benim ya.
Ay canım benim. Babaannenin de duaları tutmuş oldu bu arada.
Gerçekten evet.
Evet. Evet,
Canım benim.
Babaannesinin
yalnız kalmadı.
Babaannesi o kadar
duaları onu korudu
Evet.
içten, evet.
gerçekten.
Canım.
Ben de öyle. Annem çok sever onu. Hep biz ona aile de olmaya çalıştık zaman zaman. O yüzden onu ilk gün sizlerle birlikte işte karşılaştığımda gerçekten benim için büyük şoktu. Büyük bir cesaret ya.
<laughs> Yapma ne olur. Ağlama.
Gel. Ya çok özür dileriz.
Evet.
Şöyle yani insan hayatında her şey oluyor. Hepimiz insanız. Her şey bizim için. Yani Yasemin'cim namusuyla, ahlakıyla tek başına aslında.
Canım benim.
Ayaklarımın üstünde durdum, evet.
Tek başına bakın. Hiç abartmıyorum size.
Evet.
Tek başına birçok şeyin üstesinden gelip çizgisini bozmamış, ahlakını. Başka bir kız olsaydı İstanbul gibi bir şehirde Anne sevgisi yok, baba sevgisi yok. Kimsenin sahiplenmemesi durumu söz konusu biliyorsunuz. Kolay bir şehir değil İstanbul. Gerçekten farklı şeyler yaşayabilirdi bir genç hanımefendi olarak. Ama o da Allah da korudu. Onu seven bir iki arkadaşı, belki dostları. Onun içindeki gerçekten o vakur duruşu, hanımefendi kimliği sayesinde karşısına çıkan sevgili damadımız Yalçın, onun o güzel ruhunu o kadar iyi idrak etmiş ki.
De şöyle söyleyeyim, çok kalabalık bir ailesi vardı Yalçın'ın. Teyzeleri, annesi, babası, kardeşleri. Kendimi birden bir ailenin içinde bulunca o kadar mutlu oldum ki.
Evet.
Hepsine teyzeleri olsun, annesi, babası dört elle sarıldım.
Sarıldım belki de. Evet.
Rahmetli oldu kayınpederimi de hani 2 sene oldu.
Sadece bir eş değil de aile
Aileyi
Aile,
buldun sen
buldum.
evet.
aslında.
Evet, aynen öyle. Kayınpederim de bana çok düşkündü. Allah nurlar içinde yatırsın.
Ha.
Size diyebilirim ki babamdan belki daha da fazla bana babalık yapmıştır.
Evet.
Nurlar içinde yatsın. Çok da severim kendisini.
En favori parçanı paylaş bizimle.
Tabii ki Aslı Hanımcığım en favori parçam şu gördüğünüz tepsi.
Tepsi.
Tepsi. Eski tepsiler.
Şöyle bir anısı var. Ben daha evlenmeden onu babaannem bana hediye olarak almış ve o gün bugündür ben onu kullanmadım. İlk başlarda kullandım ama o gün bugündür saklıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yeri ayrıdır. Artı şurada bir yastık var kaneviçeli. Kenarında danteli var. Şu
Uzanabilir miyiz? Bakabilir miyiz?
bakabilir miyiz şunu?
Evet, uzanalım, uzanalım.
Şu yastık.
<clears throat> Evet. Onları alalım.
Şurada ucunda çilekli kaneviçesi var.
Ha, çilekli kaneviçe.
Çiçek.
Evet, evet.
Evet, evet, evet. Uzanalım, alalım onu.
Alalım onu. O benim için çok kıymetli. Benim anneciğimin kendi elleriyle işlemiş olduğu zamanında.
Zamanında yaptığı
Sonradan da bunu ablam içini doldurarak bize hatıra olarak evet yaptı.
yastık yaptı. Ay canım benim ya.
Bunu da başımızı koydukça annemizin kokusunu hissediyoruz.
Ah. Ay, ay tüylerim diken diken
Ha.
Evet.
oldu. İşte maneviyat böyle bir şey. Anı, hatıra biriktirmek öyle bir şey. Çok güzel. Bunu yine kenara bırakalım. Peki senin yaptığın el emeğin, ben biliyorum resim yaptığını. Şurada boyamalar görüyorum, kumaş boyama. İyi misin? Duygulandın ya.
Ha.
Ay, ay kıyamam ben size. Ay. Şengül ablacığım ya. Canım benim.
Çok da güzel olmuş.
Ay. Allah nur içinde yatırsın ha.
Ay vallahi engelleyemedim. Ay.
Ama insanız nihayetinde. Öyle değil mi? Zaman ne çabuk gelip geçmiş değil mi? Şöyle bir bakınca belki de onu anlatın.
Evet, evet.
Ha?
Ay Şengül abla hepimizi ağlatacaksın. <laughs>
Şengül abla, anne sağ mı?
Maalesef 15 yıl önce kaybettik annemi.
Ay. Ay.
Allah rahmet eylesin.
Hepsi rahmet istedi değil mi?
Evet.
Ay canım. Allah Sana uzun ömürler versin. Allah seni evlatlarının başından eksik etmesin.
Amin.
Amin.
Çok şanslılar senin gibi böyle renkli, neşeli, tatlış, vizyonel bir annesi var.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. O sizlerin güzelliği.
Ay canım benim ya. <laughs> Şimdi senden güzel şeyler öğreneceğiz biz Şengül ablacığım.
Tabii. Hı hı.
Bu nedir mesela?
Bu Aslı Hanımcığım kumaş boyama.
Şöyle alayım.
Benim bir çalışma hayatım olduğunu söylemiştim.
Evet.
Çalışma hayatımın sonlandırdıktan sonra, emekli olduktan sonra tabii boş kalmayı biz başaramayız.
Hı hı. Evet, çalışan insanlar evet boş kalmayı sevmez.
Çalışan insanlar sevmeyiz. Çeşitli kurslara gittim. Bu kumaş boyama.
Bravo. Bravo.
İşte yağlı boya tablolarımız.
Özgücüm gösterebilir misin izleyicilerimize?
Göstereceğim. Evet.
Ne kadar güzel.
Kumaş boyama.
Kumaş boyama yapıp çerçeve haline getirmiş.
Evet.
Ay Yasemin.
O
Sen burada
Öldük
dayanamadı çok.
ay.
ya.
Ay.
Tamam, tamam bebeğim.
Canım anne deyince Yasemin'i ben çok eski tanıdığım için o biraz yaralıdır.
Evet ya anneler hakikaten.
Ay güzel Yasemin'im, iyi misin? Ay bir su falan içmek ister misin? Bir derin nefes al aşkım.
Tamam.
Çok pardon, biz bir sarılalım mı?
Tamam. Bir sarılın.
Işıl şöyle gel.
Çünkü enerjisi çok güzel Aslı Hanım'ın.
Gel. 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 Gel.
İnsan içini ferahlatıyor.
Oy. Ay canım benim.
Ay özür diliyorum.
Yok, rica ederim.
Gerçekten.
Rica ederim.
Tutamadım vallahi.
Hiç istemedim. Çok sıktım kendimi.
Kusura bakma.
Tamam bir.
Kusura bakma ne olur.
Yok bir tanem hayatım ne kusuru, ben aynı şeyleri ben de hissettim.
İyi misin? Kalbin çarpıyor. Bir sakin ol, beni korkutma ne olursun.
Sakin ol. Su getirelim mi?
Bir derin nefes al.
Tamam.
Bir su rica edelim.
Bir su rica edelim.
Evet. Bir su rica edelim.
Hı hı. Tamam. Tamam kuzucuğum, tamam hadi.
Yasemin.
Toparlanıyoruz. Derin nefes alıyoruz, kendimize geliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onlar her zaman kalbimizde.
Sevgili kardeşim Yasemin, belki ilk bölümü kaçıranlar için söyleyeyim. Yasemin bu haftanın bana büyük sürpriziydi. Benim Fatih'te doğdum büyüdüm ben. Yasemin de öyle. Çocukluk arkadaşımdı. Aynı ilkokula gittik. Sınıf arkadaşımdı. Güzel günlerimiz oldu, hüzünlü günlerimiz oldu. Benim annem onun annesi gibiydi. Ve tabii ki zaman içinde hayat gailesi birbirimizden biraz uzaklaştık ama annemle iletişim hiç kopmadı.
Ben pek. Evet, çok kıymetlim benim.
Çok vefalıdır, çok vefalıdır.
Çok kıymetlimdir benim.
Ve onun
Teşekkür ederim.
zor bir çocukluğu oldu ya. Yani bu, yani hani herkesin kolay bir hayatı yok yani aslında bakacak olursak.
Evet.
Herkesin bir hikayesi var.
Evet.
Yasemin'ciğimin de oldukça zor bir hikayesi var. Ve o kadar tatlı, o kadar masum bir kalbe sahiptir ki ve bana çok düşkündü. Çocukken de düşkündü. Arzu edersen senin günün Perşembe, bir şey kalmadı.
Evet.
Yarın.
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 Evet,
Yarın.
Yarın.
Yarın sendeyiz. Anlatmak istersen gerçekten filmlere aslında konu olabilecek kadar.
Hiç duramam, anlatmak istemiyorum Aslı'cığım. Yani kendimi durduramam. O yüzden bunlara hiç girmek istemiyorum. Hani annenin anne lafı geçtiği zaman bile onun o duygulanması bile bana yetiyor.
Evet.
Hiç girmeyelim.
Evet.
Hani gerçekten
Evet. Ama şunu söyleyelim mi Yasemin? Yasemin bir başarı hikayesi. Bunu bir senarist dinlese bu hikayeden gerçekten
kesinlikle roman olur. Buna inanıyorum.
roman olmaz, bayağı bir iyi bir film çıkar.
Film çıkar.
Rating rekorları da kırar.
Evet, doğru.
Ama Yasemin'in şu an çok güzel iki evladı, bir eşi, çok güzel de bir evi var.
Çok güzel bir eşim var. Çok güzel.
Yani Allah ödülünü de verdi.
Her şeyim o benim.
Yani iyi kulun yolu da güzel olur, bahtı da güzel olur, geleceği de güzel olur.
Aynen.
Ne olursunuz belki bir dönem kötü şeyler yaşıyorsanız asla yolunuzdan şaşmayın. Rabbim bunun ödülünü de bize verecektir. İşte bunun tam vuku bulduğu bir durum Yasemin'in hayatı.
Ve anne, çok özür diliyorum Aslı'cığım.
Estağfurullah.
Annelerinizin kıymetini bilin. Anne demek bence çok kutsal. Anne çok kıymetli bir şey. Baba da mutlaka kıymetli ama annenin yerini hiç kimse ve hiçbir şey tutamaz.
Evet.
Allah hiçbirinin eksikliğini vermesin.
Hiçbiri.
Ay amin.
Yapmayın, kurban olayım. <laughs> Ağlamayın ne olur.
Amin. Amin. Amin.
Yeni yeni toparlıyorum.
Evet, hayatta gülmek de var.
Seviyorum hepinizi. Aynen.
Evet.
Gülmek de var. Böyle kalabilirsin.
Evet, bir moral alkışı yapalım kendimize.
Aynen.
Evet, yapalım.
Böyle iyileşsin.
Aynen.
Enerjimiz değişti.
Aynen.
Aynen.
Tamam, kafa karışıklığı çok ciddi anlamda var ama bir de değil yani kızlar. Emek var ya. Yani yapmayın bu kadar. Siz biliyorsunuz, sizler, özellikle siz yaşadınız bu iş değil mi? Nasıl kolay hazırlanılmıyor. Yani bu kız dışarıda bir karşılama yaptı. Özendi. Yani hiçbir uyum olmasa da şu kanepeyle bu kanepenin tonu uyuyor mesela. Bu güzel, okey. Mutfağında güzel bir iki parçası var. Dönüyorum masası. Güzel emekler vermiş, en azından lezzetli şeyler hazırlamış. Dönüyorum yatak odasına bakıyorum. Hani bir de değil ya. Yani bir değil. Evet kafa karışık. Evet yanlış şeyler var. Ben de yorumumu yapacağım finalde. Ama bir değil. Yani bir değil. Hayır hayır. Hüzünlendik insanız. Haklısın. %100 karışıklık var. Yani anlatacağım hepsini ben de finalde söyleyeceğim ablacığım. Eminim ki sen eşinle birlikte el ele verip o eksiklerini düzelteceksin.
Ya en azından ya
Şimdi dönüyoruz perdeye bakıyoruz. Evet pahalı bir perde. Başlı başına tek başına güzel bir perde. Bu perdeyi buraya koyduysan bu orta sehpayı buraya koymayacaksın.
hı hı.
Okey?
Mesela misal veriyorum, tamam mı canım?
Evet.
Şu şık duvarı yaptıysan şuraya şunu yapıp üstüne kelebeği koymayacaksın gibi. Yani aslında güzel parçalar var ama fazla fazla yaptığın için karışıklıktan şu an gidiyor puanlar.
Evet.
Sen bunu anlatmaya çalıştın biraz önceki tebessümünle ama bir puan da gerçekten hak ettiğini düşünmüyorum.
Ya sunum masam gerçekten çok özenli bir masaydı. Yani kendiniz gördünüz. En azından setten geldikten sonrasında ben gün boyu ona özendim.
Çatalı kaşığı bardağı.
Gece boyunca ben onlar için misafirperverliğim için daha doğrusu uğraştım ama değmiyorlarmış.
Peki bu nedir?
Bu Bayburt yöresine ait tatlı çorba.
Tatlı çok sanki öyle mi?
Evet.
Sen de Bayburtlusun tabii bilirsin.
Aşureye benziyor değil mi?
Evet.
Aşureye benziyor.
Evet ama o kuşburnundan yapılıyor.
Bu.
Evet.
O.
Evet.
Kaynatılıyor mu?
Kaynatılıyor. Ondan sonra süzülüyor, tülbentlerden geçiriliyor sürekli. Sonrasında şerbet şeklini, şerbet haline alıyor. İçinde de aşurede olan şeylerin çoğu var.
Var.
Evet.
Peki bunlar ne zaman yapılır bu genelde Bayburt'ta?
Genelde bayramlarda olur.
Bayramlarda olur.
Evet.
Peki başka ne var Bayburt'ta?
Özel gün. Bayburt'tan daha bu su böreği. Su böreği normalde peynirli oluyor.
Hı hı.
Biz kıymalı yapıyoruz ve tarhun otu diye bir şey var.
Duygulandın mı sen? Ne oldun ya?
Ay niye böyle oldu? Ay asla ağlamam ben bu arada.
Neden duygulandın? Yarın veda edeceğiz diye mi?
Hayır hayır yok.
Bayburt bunu gördün.
Ne oldu sana?
Sonra böyle oldun. Ne oldu bir tanem?
Ay ağlamamalıyım şu an geliyor. Şey asla.
Canım ben sizinle değildim. Bir şey mi oldu?
Yok yok hayır.
Bir şey olmadı aslında da herhalde
Evet.
Sizinle alakalı bir şey değil.
Bayburt'la alakalı bir şey oldu. Ya eski.
Aa, Merkür mü geriliyor? Retro mu oldu? Bir şey mi oldu?
Yok yok. Anneannem çok güzel yapar bu çorbayı da hep o yapar yani ondan yerdik.
Ay.
O yüzden ben bir kötü oldum. Çok yeni kaybettik.
Ay. Ne kadar oldu?
Şu an ağlamamam gerekiyordu.
Başınız sağ olsun.
Ay, insanız aşkım benim yavrum. Ağlamak da var, çok normal. Anneanneyi yeni kaybettin. Bak hiç dün söylemedin bize. Ne kadar oldu?
Çok böyle bu konuları açmaktan çok hoşlanmam da. Keşke açmasaydım şu anda.
Olsun, olsun.
5-6 ay oldu çok yeni.
5-6. Ay canım, Allah rahmet eylesin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Demek onun ruhuna gitsin diyelim mi? Ha Rabia'cığım?
Evet.
Hep ondan yerdik görünce o yüzden bir kötü oldum.
Ay canım, o tabii ki.
Benim de anneannem yaptı bu arada.
Ciddi
Evet.
Eline sağlık.
olamazsın.
Ellerine
Evet.
Teşekkür ederim.
sağlık.
Senin de anneannen yaptı.
Ama evet.
Ay.
Bunu da anneannem yaptı.
Ah anneanneler, anneler.
Evet.
Allah hepsine, hayattakilere uzun ömür versin.
Amin.
Kaybettiklerimizin de mekanı cennet olsun bir tanem. İyi misin biraz daha?
İyiyim iyiyim iyiyim. Yok yok sıkıntı yok. Anlık geldi. Geçirmeye çalıştım da gitmedi.
İyiyim, problem yok.
Peki.
Devam edelim.
Peki. Peki canım. İşte bazı şeyler kimini hani bir lif bile ağlatabiliyor ama işte insan için hissettirdikleri duygu çok önemli. Bak bir işte tatlı yöresel çorbayı sen bize anlatırken o başka bir yere gitti. Mesela ya hepimizin bir anısı hikayesi var gerçekten öyle. Ben şunu görünce başka bir yere gidiyorum. Yani o insan hayatı.
Evet evet öyle aslan.
İyi miyiz?
İyiyim iyiyim.
Peki.